Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Alp Navruz'dan yepyeni görüntüler getirdim arkadaşlar. Alp Navruz'un muhteşem karizmatik görüntülerini sizlerle paylaşıyorum. Eğer sizler de yakışıklı oyuncumuzdan yepyeni görüntüler ve yepyeni haberler duymak istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Sizler için Alp Navruz'dan yepyeni görüntüler getirmeye devam edeceğim. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Bildirim zilini açık tutun ki paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Yorumlarınızı yazmayı unutmayın. Şimdi ise sizleri videomu sonuna kadar izlemeye davet ediyorum. Hoşçakalın, iyi seyirler.